Sizlerle birlikte yirmi dört saat mavi <laughs> kafası karıştı Ahmet'in.
Brookhaven'da mavi yirmi dört saat mavi. Aynen.
Ee, isterseniz hemen başlayalım. Şimdi giyinelim.
Aynen giyinek.
Ee, arkadaşlar şimdi giyinmemize bakmayacağız. Ee, ve Ahmet sen orada giyin, ben burada giyineceğim. Birbirimizin giyinmesine bakmak yok.
Tamam. Tamam.
Hadi yirmi dört saat.
Hadi bakalım ben giyineceğim. Bunu giyindim arkadaşlar.
Ben çoktan mavi bir şey buldum bile.
Buldun mu?
Evet.
Uuu, tamam. Ben mavi bir şey bulayım azıcıktan.
Kızlarda milyon tane mavi şey var.
Hmm.
Evet. E, ben saçımı boyattırmaya gidiyorum. Bana bakma, tamam mı?
Tamam.
Ben saçımı da seçeyim.
Ben bir mavi giyineyim.
Arkadaşlar bu arada siz de saçınızı seçtiyseniz, böyle challenge'lar yapmak istiyorsanız challenge'ı seçince e, onun da mavi veya kırmızı olmasını istiyorsanız e, boyat, boyattırabilirsiniz arkadaşlar buradaki yerden.
Aynen.
Hemen ben mavi yapıyorum.
Aynen.
Aksesuar da takacağım.
Tamam, tak. Aksesuar.
Sen de takabilirsin.
Tamam. Takarım. Takarım.
Ben sende inşallah şey gözüküyorum. Ahmet, Ahmet'in oyunda biraz bug var.
Aynen, biraz bug var oyunda.
Mavi görünmeyebilirim ama mavi giyindim arkadaşlar.
Evet. <laughs> Biraz değişik oldu. Bekleyin arkadaşlar.
Ama şu an ben mahvoldum.
Arkadaşlar bekleyin.
Yok etek takmayayım ya. Çok kötü oldu. <laughs> Arkadaşlar benim halim çok kötü oldu.
Tamam.
Düzeltiyorum hemen.
Evet. Ben saçımı boyatmaya gidiyorum.
Tamam.
Saçımı boyatmaya gideyim.
Bana bakma, tamam mı? Bu arada sadece mavi kullanabileceğiz.
Tamam.
Ben saklandım.
Tamam.
Lan araba sürüyorum. Yok. Tamam hadi bakabilirsin. Bakmak var şimdi. Nasıl olmuş?
Beyaz oldu. Niye beyaz oldu? Ya. Heh, oldu.
Evet arkadaşlar. Ben de önündekiyim.
He.
Evet öndeki benim. Gel.
Tamam.
Şimdi araba çıkaracağım ben bir tane ama illa mavi olması gerekiyor.
Tamam.
Şu havalı arabadan çıkaracağım ben ya. O daha iyi.
Mavi ama.
Ee, istersen bir dakika ya, ben bisikletle gideyim.
Ben bu arabayı çıkartacağım.
Arkadaşlar bu arada bisikletin rengini değiştirmesi bedava.
Aynen. Ben de bisiklette gideyim ya. Allah, adam beni kaçırdı.
Ya zıpla.
Tamam, zıpladım. <laughs>
Hemen ben ev almaya gidiyorum.
Bek bekleyin arkadaşlar, mavi yaptım.
O premium ev var.
Aa, gene beni kaçırdı.
Ben e, yirmi üçe alıyorum.
Arkadaşlarım bekleyin.
Arkadaşlar bu arada Brookhaven'a yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Ama yeni güncellemedeki evi ben çok sevmedim. O yüzden yeni güncellemedeki evi almayacağım arkadaşlar.
Aynen. Aa.
Ee, başka alacağım. Ee, hemen Ahmet'inkini de değiştirelim. Ben değiştirmem. Hiçbir şey beceremiyor bu.
Arkadaşlar yaptım. Mavi yaptım.
Tamam, ben ev seçiyorum.
Tamam, seç.
Evi o zaman seçtim. Ee, şimdi maviye boyamam gerekiyor arkadaşlar. Ev gelsin öyle maviyi boyayacağım. Ee, bu arada Ahmet yirmi üçe ev aldım.
Tamam, ben de e, yirmi iki ev alacağım.
Ee, yok a- alma sen alma. Beraber evde takılacağız. Kendi evimde gel gel.
Ha. Tamam.
Dur.
Geliyorum. Bura. Geldim.
Ee, dur romantı yapayım ilk baş.
Yap. Yap. Yap.
Arkadaşlar şimdi girebiliriz eve. Ahmet gel.
Aynen. Tamam.
Gelebilirsin. Kapıyı kilitliyorum, gelmesinler.
Tamam, geldim. Aynen, gelmesinler.
Ee, tamam şimdi. Sen e, otur oturamıyorsun. Yere otur, yere otur. Oturamıyorsun çünkü koltuk beyaz.
Doğru söylüyorsun. Ama yerde kahverengi.
Yok, o halının üstüne otur.
Tam halının üstüne oturuyorum. Oturdum.
Ee, ben yiyecek bulacağım. Ee, arkadaşlar ben mavi yiyecek bulacağım. O yiyecek olduğunu sanmıyorum. Aa, varmış aslında.
Ben de yiyecek alayım ya. Ben de acıktım.
Dur ben sana veririm. Al.
Yok yok yok. Ne?
Bu, bu kadar var. Bir tane bundan var. Bir tane bundan yiyebiliyorsun.
Tamam, ver. Tamam. Ver. Nyam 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 nyam
Bir de su içebiliyorsun.
nyam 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 nyam.
E şimdi gel kahvaltımızı yapalım.
Tamam. Kahvaltı.
Arkadaşlar ben çok heyecanlıyım.
Ben de arkadaşlar. <laughs>
E, tamam benim kahvaltım bitti.
Benim de, benim de bitti tam.
Şimdi gel biraz gitar al da gitar çalalım.
Aynen, gitar çalak. Bekle, gitarı alayım. Aa, arkadaşlar beraber çalıyoruz.
Evet arkadaşlar. Ee, bir de bu var. Elektrik çarptıracağım sana.
Aa! Acıyor. Ne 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 ne?
Bu arada arkadaşlar aldığım şeylerin hepsi e, mavi. Ahmet şunu kapa.
Ne? <laughs>
Bir tane de bebeğimiz var arkadaşlar.
Aynen, o bebeği ben biliyorum.
Al şu bebeği.
Tamam. Aldım.
Ondan sonra böyle bir oyuncağımız var arkadaşlar mavi olarak.
Aynen.
Ee, ondan sonra bakalım başka mavi eşyamız var mı?
Haydi.
Ve iğne var. Ahmet'e iğne vuracağım. Gel Ahmet. Tuh, vurdum Ahmet'e iğne. Hem de gözüne vurdum. Al bak elimdeki ne sence?
<gasps>
Çık. Ahmet'e iğne yapıyorum <laughs> arkadaşlar. İğne yaptım.
Pıt de.
Pıt. Öldü. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar. Ee, ondan sonra mavi olarak mavi bir kartımız var.
Aynen.
Alışveriş yapmaya ne dersin? Gel gidelim alışveriş yapalım.
Varım.
Bisiklet al.
Hepsi kit alayım.
Hadi gidelim.
Aldım.
Ben kartla ödeyebiliyorum çünkü kartımız var sadece.
Aynen.
Hadi inelim.
Kartla ödeme yapılır.
Evet. Bu arada kartla ödeyince ding diye ses çıkıyor.
Biliyorum.
Ee, istersen mağazaya gidelim.
Yok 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 yok. Biz ma- markete gidelim sadece. Abucu burada.
Ya hayır, alamayız ki, orada mavi bir yer yok.
Aa doğru.
Gel bak, burada oyun salonu var. Burada mavi oyunlar da var.
Aa ben mavi oyunlar var burada. Burada da var. Oo, ben burada oynayayım. Hmm, hemen.
Hadi gel.
Bitti.
Biraz e, alışveriş yapalım.
Aynen alışveriş.
Dondurma alalım, gel.
Hadi gel dondurma alalım. Mavi dondurma.
Ben hemen parayı öderim.
Tamam öde.
Ödedim. Bak dedim donk diye ses çıkıyor diye.
Tamam. Aa ben dondurma aldım.
Hadi. Tamam hadi gel.
Mavi. Hadi gel.
Şimdi e, gel bisiklete bin de mağazaya gidelim.
Bekle geliyorum tamam. Ma ner? Heh, geliyorum bekle.
Ben uçtum da yoldan gittim ve e, bisikletle havuzda sürüyorum. Bu arada arkadaşlar birazdan havuza gireceğiz çünkü havuz mavi.
Hı hı.
Evet, ben mağazaya geldim Ahmet. Hemen ben bu mağazadan sadece mavi şeyler alabiliyoruz.
Ben şimdi mavi bir şey arıyorum. Evet, mavi bir şey geldi şu an.
Tamam. Abi, eh, kıyafetin oradasın. Tamam, ben de geleyim.
Mavi şeyler alıyorum. Üstüm mavi değil ama onu da değiştireceğim şimdi arkadaşlar.
Ben de üstümü mavi alayım. Bekleyin arkadaşlar.
Çekil. Burası kız, burası kız.
Ne?
Şuradan al, buradan alacağım. Bak boys yazıyor.
Ha, tamam.
Burası girl.
E burada ama şey yok mavi. Bak.
Dokunman gerekiyor.
Yok ya, ben almayayım ya, ben de. Almayayım.
Tamam, sen alma o zaman. Evet arkadaşlar, ben e, bakıyorum. Arkadaşlar bu arada pantolonlar da mavi. Ben bu pantolonları kullanabilirim. Bunu ça- çalma, sesimiz çıkmaz o zaman.
Tamam. Hadi gel. Aa, ben de yarım bir iki kalmış. Onu yiyeyim ben yarım.
Ben dur e, mavi bir şey arıyorum üstüme.
Bekleyin arkadaşlar.
Ben arıyorum.
Tamam. Aa, polis geldi.
Boş ver.
Burada bir olay çıktı bu arada.
Ne olayı?
Polis olayı ve hırsız. Hırsız var.
Tamam. Geliyorum o zaman. Ben üst buldum, geliyorum.
Ha, gitti. Aa, arabaya bak. Çal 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 çal, çabuk çabuk çabuk.
Gitmiyor.
Ne?
Gitmiyor.
Gitmiyor mu?
Evet. Oo, giden polis arabası. Oha. Ee, hadi eve dönelim.
Tamam. Bisikletimi alayım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Aynen.
Hepinize görüşürüz ve bay bay.
Hadi bay bay.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Aynen. Hadi bay bay.